Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili Kur'an talebeleri, 10. dersimizde beraberiz. Bu dersimizde med harfi vav konusunu işleyeceğiz. Bundan önceki dersimizde med harflerinden elif konusunu işlerken med harfi ile ve med harfleri ile ilgili, med ile ilgili bazı temel bilgiler vermiştik. Bu dersimize de başlarken bu bilgileri tekrar etmiş olacağız. Ardından med harfi vav ile ilgili uygulamaları göreceğiz. Dersimize başlamadan önce her zamanki gibi duamızı okuyoruz. Rabbi yessir, Rabbim kolaylaştır, ve la tuassir, zorlaştırma. Rabbi temmim bil hayır, hayırlısıyla tamamına erdir. Amin. Öncelikle hatırlayalım, med uzatma demektir. Bundan sonra bu kelimeyi sık sık kullanacağız. Özellikle uzatmalarla ilgili artık uzatma kelimesi yerine literatürde yer alan med kelimesini kullanmayı tercih edeceğiz. Med dediğimizde uzatmayı kastettiğimiz artık anlaşılacak. Peki uzatma derken ne demek istiyoruz? Harflerin hareke sesinden daha fazla uzatılması ile med yapılmış olur. Hatırlayalım, hareke sesi o harfin üzerine gelen harekenin sesi kadar uzunlukta olabiliyordu. Daha fazla uzatamıyorduk. Birazdan göreceğiz bunu. Fakat bu hareke sesinden daha fazla uzattığımızda med yapmış oluyoruz. Şimdi hareke sesi uzatılmaz dedik. Kuralımızı hatırlayalım. Altın kural olarak belirtmiştik. Neydi o kuralımız? Harekeler uzatılmaz. Hatırlayalım. Mesela B harfinin üzerinde şu an hareke yok ve Kur'an alfabesindeki harflerin tamamının sessiz olduğunu söylemiştik. Okunabilmeleri için seslere ihtiyaç var. Arapçada da harflere ses veren, onların okunmasını sağlayan semboller harekelerdir. Üstün, esre ve ötre harekeleridir. Mesela şu an bu harfimizi okuyamıyoruz. Adını söyleyebiliriz. B harfi, cim harfi, sin harfi gibi. Ama adlarını söylemek onları okumak anlamına gelmiyor. Şimdi bu B harfimizin üzerine bir hareke geldiğinde, mesela ötre harekesi geldi, bu harfimize bir tane U sesi vermiş oluyor. Ve biz bu U sesinden daha fazlasını uzatamayız demektir. Harekeler uzatılmaz demek. Yani harekenin kattığı U sesinden fazla uzatamayız. Bu şeklinde uzatamayız demektir bu. Bir başka harfimizden örnek verelim. Bunları geçen dersimizde görmüştük fakat tekrar ediyoruz ki hem hatırlayalım hem pekişmiş olsun.
Hem de med harfi vav konusunu da desteklemiş olsun diye. Şimdi T harfimiz şu an okunamaz. Üzerine bir hareke geldi. Ötre bir başka ismiyle damme idi değil mi? Ötrenin diğer adı damme idi. Damme harekesi geldi ve bu harfimize yine bir U sesi kazandırıyor. Ve biz en fazla tu yani bir U kadar uzatabiliriz. Daha fazla uzatamayız. İşte biz buna altın kural demiştik ve özellikle belirtmiştik ki bu harekeleri uzatma sorunu okuyuşlarımızın büyük kısmını, okuyuşumuzdaki hataların önemli bir kısmını teşkil ediyor. Farkına varmadan harekeleri uzatmış oluyoruz. Bu çok önemli bir konu olduğu için biz bunu altın kural diyoruz. Bütün bir elifba ve tecvid derslerimiz, tecvid eğitimi aşamasında tek bir altın kuralımız olmuş olacak. O da budur. Altın kural dediğimizde ilerleyen zamanlarda harekeleri uzatmamamız gerektiğini hatırlayalım. Şimdi bir başka harfimiz cim harfi. Cim harfi şu an okunamaz. Okunabilmesi için bir harekeye ihtiyaç var. Ötre geldi. Bir U sesi verdi. Şimdi uzatabilir miyiz? Hayır. En fazla cu. Neden? Çünkü harekeler uzatılmaz. Yine sin harfinin üzerine ötre harekesi geldiğinde ona bir U sesi verir ve biz sadece bir U sesi kadar uzatabiliriz. Su şeklinde. Daha fazla uzatabilir miyiz? Hayır. Peki bunları ne zaman daha fazla uzatabilirdik? Hatırlayalım. Harekeli bir harften sonra uzatma harflerinden birisi gelirse iki hareke süresi kadar uzatılabilir. Yani şu an bu harekeli harfimizi nasıl okuyorduk? Bu. Peki biz bunu ne zaman uzatabiliriz? Kendisinden sonra bir med harfi gelirse. Şimdi bir önceki dersimizde med harfinin kendi cinsinden olan harekesinden bahsetmiştik. Mesela ötre harekesinden sonra bir med harfi gelecekse bu hangi med harfi olmak zorunda? Elbette ki vav harfi olmak zorunda. Bu bir kural. Bunu bu şekilde aklımızda tutalım demiştik. Şimdi harekeli B harfinden sonra bir med harfi geldi, uzatma harfi geldi. Dolayısıyla bu kelimemize, daha doğrusu bu harfimize ötrenin verdiği U sesine ilaveten bir U sesi daha vermiş oldu. Ve biz bunu işte şimdi iki hareke sesi kadar uzatabiliriz. Bu şeklinde. Yine bu harfimizi tu şeklinde okuyabiliriz şu anda. Daha fazla uzatabilir miyiz? Hayır. Neden? Çünkü harekeler uzatılmaz. Peki ne zaman uzatabiliriz? Kendisinden sonra bir med harfi gelirse. Geldi ve gelen med harfi bir U sesi daha kazandırdı. Şimdi iki U sesi kadar uzatabiliriz. Daha fazla da değil. Tu, tu kadar uzatabilir miyiz? Hayır. Bunun da kuralı var. İlerleyen derslerimizde göreceğiz.
Bir başka harfimize bakalım. Cu, cu. Evet, yine bunu daha fazla uzatamayız. Ancak bir med harfi gelirse, geldi ve geldiğinde bir u sesi daha kazandırmış oldu. Yani cim harfinin sesini bir hareke sesi kadar daha uzatabiliriz. Cu, cu, bu kadar. Yine bir başka harfimiz son olarak sin harfimiz ötre harekesi aldığında su diye okunur. Daha fazla uzatabilir miyiz? Hayır. Neden? Çünkü harekeler uzatılmaz. Altın kural. Peki ne zaman uzatabilirim? Kendisinden sonra, harekeli bir harften sonra değil mi? Yukarıdaki notumuza bakalım. Harekeli bir harften sonra uzatma harflerinden birisi gelirse. Peki ne gelmeli? Tabii ki ötreden sonra med harfi vav gelmek zorunda olduğu için geldi. Şimdi su sesine bir u daha kazandırdı. Su şeklinde uzatabiliriz şimdi. Evet, bu uzatma konusu anlaşıldı. Altın kuralımız da anlaşıldı. Peki notumuzu okuyalım. Ne dedik? Harekeli bir harften sonra uzatma harflerinden birisi gelirse. Demek ki uzatma harfi sadece vav değil. Başka uzatma harflerimiz de var. Bunu da hatırlayalım. Hangi uzatma harflerimiz var? Med harfleri kaç tanedir? 3 tanedir. Bunlar elif, vav ve y harfleridir. Peki geçen dersimizde üzerinde durduk bunun. Kur'an-ı Kerim'de gördüğümüz her elif, vav, y harfi uzatma harfi midir? Hayır. İki şartı aynı anda taşıması gerekiyor. 1. Kendisi hareketsiz olmalı. 2. Kendisinden önceki harf harekeli olmalı. Bunlardan bir tanesini taşıması yetmez. İki şartı aynı anda taşıması gerekiyor. Ancak o zaman med harfi olmuş olur. Bir örnek verelim yine. Geçen dersimizde bunlara değinmiştik. Şimdi hem tekrar yapıyoruz hem de vav harfi üzerinden örnek vermiş oluyoruz. Mesela bu kelimemizde nurun kelimesinde bir vav harfi var. Bakalım bu bir med harfi midir? Önce kriterlerimize bakalım. Birinci kriterimizi karşılıyor mu? Kendileri hareketsiz olmalı. Evet, kendisi hareketsiz. Birinci şartımızı taşıyor. Peki kendilerinden önceki harf harekeli olmalı demişiz. Buna uyuyor mu? Evet, kendisinden önceki harf nun harfidir ve ötre harekesi almış. İki şartı da taşıdığı için aynı anda taşımak zorundaydı demiştik. Med harfi olabilmesi için. İki şartı da taşıdığı için buradaki vav harfi med harfidir. Med harfi olunca ne işe yarıyordu? Kendisinden önceki harfin sesini bir hareke sesi kadar daha uzatıyordu. Yani nu iken nu, nurun, nurun şeklinde okuyoruz. Bir başka örnek daha verelim.
Bu kelimemizde Yusuf'e kelimemizdeki vav harfine bakalım. Med harfi midir? Bunu kontrol ediyoruz. 1. Kendisi hareketsiz mi? Evet. Birinci koşulumuzu sağlıyor. Kendisinden önceki harf harekeli mi? Evet. O halde bu bir med harfidir ve Y harfini uzatır. U, ama ne kadar uzatır? Bir hareke sesi kadar daha, daha fazlası değil. Bunun kuralı var. İleride göreceğiz. Yusufe, Yusufe. Yine bir başka örneğimiz Fetehu'da hem bir vav harfi hem de bir elif var. Bakalım bunlar med harfi midir? Öncelikle vav harfini kontrol edelim. Kendisi hareketsiz mi? Evet. Kendisinden önceki harf harekeli mi? Evet. O halde buradaki vav med harfidir. Peki elife bakalım. Kendisi hareketsiz mi? Evet, hareketsiz. Peki kendisinden önceki harf harekeli mi? Hayır. Kendisinden önceki harf vav harfidir ve hareketsizdir. Bakın bu koşullardan, bu şartlardan bir tanesini sağlamadığı için, taşımadığı için o halde buradaki elif med harfi değildir. Peki nedir? Bu bir fazla eliftir. Yani yazılıp okunmayan eliflerdendir. Burada cemi müzekker olduğunu bu kelimenin ifade eden gramerle ilgili bir sembol, bir işaret. Bunu Arapça derslerimizde göreceğiz. Şimdi yukarıda dedik ki bir, kendisi hareketsiz olmalı. Tamam. Kendilerinden önceki harf harekeli olmalı. Kendilerinden önceki harf. Yani med harfinden önceki harf harekeli olmalı. Peki med harflerinden önce hangi harekenin gelmesi gerektiğiyle ilgili bir kural var mı? Evet, var demiştik geçen dersimizde. Şimdi bu konuyu bir tekrar edelim. Med harflerinden önce gelmesi gereken harekeler var ve bu bir kural. Mesela med harfi eliften önce mutlaka üstün harekesi gelir. Med harfi elifin kendi cinsinden harekesi üstündür. Bu şekilde de ifade edebiliriz. Med harfi vav'dan önceki harfin harekesi her zaman ötredir. Yani med harfi vav harfinin kendi cinsinden harekesi ötredir. Med harfi y'den önceki harfin harekesi her zaman kesredir. Yani med harfi y'nin kendi cinsinden harekesi kesradır. Hani bu harf ve hareke eşleştirmeleri aklımızda olsun. Bu bir kural. Şimdi bunu biraz pekiştirelim. Alıştırmalar, temrinlerle beraber. Mesela burada cim harfinin üzerinde üstün harekesi var. Dolayısıyla kendisinden sonra bir med harfi getireceksek bu hangisi olmalı? Kuralımızı hatırlayalım. Med harfi eliften önceki harfin harekesi her zaman üstündür demiştik. O halde üstünden sonra mutlaka med harfi elif gelmeli. Başka bir harf gelmez.
Ve mesela buradaki harfimiz cim harfinin harekesi ötre. Ötreden sonra hangi med harfimiz gelmeli? Tabii ki kendi cinsinden olan vav harfi gelmeli. Yine bu örneğimizde cim harfinin harekesi kesra. Kesradan sonra hangi med harfi gelmeli? Eğer gelecekse y harfi gelmeli. Neden? Çünkü y med harfi y'nin kendi cinsinden harekesi kesradır. Bunu bir de tersinden bakalım. Mesela burada B harfine biz bir hareke vermemiz gerekiyorsa hangi harekeyi vereceğiz? Harekeler üstün, esre, ötre harekeleri idi. Bir diğer adıyla biz üstüne fetha diyorduk. Kesraya, esreye kesra diyorduk. Ötreye ise damme diyorduk. Şimdi burada B harfine hangi harekeyi vereceğiz? Kesra versek olur mu? Olmaz. Çünkü kesra y'nin cinsinden bir harekeydi. O halde elifin kendi cinsinden harekesi neydi? Üstündü tabii ki. Üstün gelmeli. Bu örneğimizde B harfine hangi harekeyi vermeliyiz? Y, med harfi y'nin kendi cinsinden harekesi olan kesra gelmeli. Yine son olarak buradaki B harfimize hangi harekeyi vermeliyiz? Med harfi vav harfinin kendi cinsinden olan harekesi ötre gelmeli demiştik. Şimdi uzatmalardan bahsettik. Kur'an-ı Kerim'de uzatmanın ölçü biriminden de bahsedelim. Uzatmanın ölçü birimi elif miktarı olarak adlandırılıyor. Yani elif miktarı dediğimizde iki hareke sesini anlamalıyız. Bir hareke sesi mesela B. Bir elif miktarı ne oluyor? B şeklinde olmuş oluyor. Şöyle örneklendirelim. Burada B harfinin üzerinde bir tane hareke var. Yani biz buradaki sese bir hareke miktarı diyoruz. Bu. Yani bir harekenin sesi ne kadar çıkıyorsa o kadar. Bu biraz da kulak aşinalığı ile belki ölçülecek bir şey. Mesela B harfinden sonra burada bir med harfi geldiği için bir hareke sesi daha kattığı için, yani bir B harfinin üzerindeki harekenin sesi, ona ilaveten bir de med harfi vav'ın verdiği bir hareke sesi, iki hareke miktarı olmuş oldu. Bu şeklinde biz iki hareke miktarına da bir elif miktarı diyoruz. Yani bir elif miktarı demek iki hareke miktarı demektir. Artık bu ölçü birimini ilerleyen derslerimizde göreceğiz. Evet, bu medle ilgili teorik konularımızı gördükten sonra da tekrar ettikten sonra şimdi med harfi vav ile ilgili kelime okumalarına geçelim.
Yusufe, Nuru, Hudu, Su'e, Uhiye, Musa, Şura, Nehudu ve yercu. Evet, buradaki elifle ilgili daha önce açıklama yapmıştık. Bazı örneklerde med harfi olan vav'dan sonra gelen elif çoğul ifade eden bir harftir. Okuyuşa etkisi yoktur. Yani yazılır ama okunmaz. Qalu. Evet, buradaki elif de bundan sonraki birkaç örnekte gelecek elif de aynı şekilde yazılır ama okunmaz. Lebithu, huzu ve yel'abu, eşku, fetahu ve evfu, tenkusu ve yahfazu, Davud, tu'adune ve yebğune, yeknizune, Ya'kube ve yed'ûne, tub'asûne, Tuba. Evet sevgili Kur'an talebeleri, med harfi vav dersimizin de sonuna geldik. Bir başka dersimizde görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.